Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Üçüncü ünitemizde devam ediyoruz. Din, birey ve toplum başlığıyla konularımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar malumunuz biz varlık dünyasında yaşıyoruz. Gör, gördüğümüz şeyler var. Duyu organlarımızla bazı şeyleri tadıyoruz, bazı şeyleri hissediyoruz, dokunuyoruz, görüyoruz, e, duyuyoruz. E, bizim hayatımız bu şekilde devam ediyor. Allahu Teala bizi bu şekilde yaratmış, tüm insanlığı. Ve görünen dünyayı e, bu şekilde hissediyoruz. Bir de bizim merak ettiğimiz başka konular da var. Başka meseleler de var, değil mi? Ne gibi? İnsan aklı sadece bizim bu görünen varlıkları değil, görünmeyen varlıkları da ne yapar? Merak eder. Sürekli e, bunun arayışı, arayışı içerisinde olur. Peki ne gibi sorular gelir bizim aklımıza? Şöyle göğe baktığımızda o e, güneşin muhteşemliği, işte gece yıldızların o bize tebessümü, e, dünyanın konumu, güneşe olan uzaklığı, diğer gezegenler, e, bunları hep böyle merak ederiz. Ve bunun sonucunda şu soruları sorarız değil mi? Evreni kim yarattı? Sonuç olarak hani bu kadar mükemmelliği yaratan kimdir? Bu mükemmel düzeni sağlayan şey kimdir, nedir? Onun dışında ben bu dünyaya niçin gönderildim? Bu varlıkların sonu ne olacak? Yani ben bu dünyaya geldim, burada bir şekilde yaşadım ve bunun sonucunda neler olacak? Bunların cevabını ne verir arkadaşlar? Bu ve benzeri soruların cevabının hepsini din verir. Din bizim bu sorulara manevi anlamda bizim göremeyeceğimiz, aklımızın yetemeyeceği sorulara cevaplar verir diyeceğiz arkadaşlar. Peki o zaman beraber dinin tanımını yapalım. Din nedir diye sorduğumuzda din, akıl sahibi bireylerin kendi özgür iradeleriyle, iradenin ne olduğunu zaten birinci ünitede işlemiştik. Kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten, iyiye ve doğruya yönelten ve onların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlayan ilahi kurallar bütünü diyeceğiz. Din, akıl sahibi insanların, bireylerin kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten, onların mutluluğunu amaçlayan, dünya ve ahiret mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünü.
Peki dinin ana konuları nelerdir? Din bize hangi konulardan bahseder? Birincisi arkadaşlar ki en önemlisi inanç esasları. Nedir inanç esasları dediğim şey? Yani Allah'a iman etmek, peygamberine, kitaplarına, hani imanın şartlarını biliyoruz ya. Önce bunlardan bahseder. Hatırlayalım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk inen ayetler arkadaşlar, ilk o Mekke dönemi, o on üç yıllık dönemde genel itibariyle o ayetlerin özellikleri inançla alakalı olması. Yani Allah'a iman etmek, tevhid inancıyla alakalı olması. Neden? Çünkü bir insana önce inandıracaksın ki sonra onun dışındaki ibadetleri yaptırabilesin. İnanmayan bir, bir insana oruç tut diyebilir misin? İnanmayan bir insana namaz kıl diyebilir misin? Önce kişi iman edecek, inanacak, aklıyla, kendi özgür iradesiyle evet bu din doğrudur, bu din haktır diyecek. Ondan sonra geri kalan ibadetleri yapacak. Arkadaşlar, bizlerin tabii ki biyolojik ihtiyaçları var. Ne gibi? İşte yemek yemek, su içmek, nefes almak. Böyle ihtiyaçlarımız olduğu gibi bizlerin manevi ihtiyaçları da var. İnsanoğlu her zaman yüce bir yaradana, yüce bir varlığa sığınma duygusunu hisseder. Bu duygu her zaman vardır. Yani bir böyle zorluk zamanında, sıkıntılı zamanlarda Allah'ım yardım et diye hep ne yaparız? Bir güç, bir destek alırız. O manevi güç bizi ayakta tutan şeydir. Olmasaydı o varlık bizi tutunan şey, tutunduğumuz şey o olmasaydı arkadaşlar, insan ciddi anlamda boşluğa düşerdi. Bu sadece Müslümanlar için değil, diğer inanan insanlar için de bu geçerli. Yani başka bir dine mensup olan o inandığı şeye doğru sığınır. Ona sığınır, ondan yardım ister. İşte bir putperest, bir uçak diyelim ki gidiyor, içerisinde bir sürü yolcu var. İçerisinde Müslüman var, işte Budist var, Hristiyan var vesaire. Hepsi ne yapar arkadaşlar? O uçak diyelim ki bir tehlike anında e, Müslüman Allah'a sığınır, işte Kur'an okur, orada peygamberine salavat getirir, bu tarz şeyler yapar. İşte bir Budist de arkadaşlar, Buda heykeline sığınır. Der ki işte Buda, ey Buda yüce e, yaradanımız bize yardım et gibi şeyler söyler. Bu bizim manevi bir e, yaratıcıya sığındığımızın göstergesidir. İnsan fıtratı gereği doğal yapar bunu. Bir anda yapar. Yani inanmamak arkadaşlar, hiçbir varlığın yaratıcı, hiçbir yaratıcının olmadığını düşünmek e, aklen de mümkün değildir. Çünkü hani meşhur bir söz vardır. İnanmıyorum diyen bir insan o aslında inanmadığına inanmıştır.
Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Bu fıtrat konusunu işleyeceğiz şimdi. Allah'ın yaratmasında hiçbir değiştirme yoktur. Ne demek bu arkadaşlar? Yani Allahu Teala Hazreti Adem'den kıyamete kadar tüm insanları aynı fıtrat üzerine yaratmıştır. Yani Hazreti Adem farklıydı, sonraki gelen nesiller farklı oldu. Hazreti Adem'in nesilleri farklıydı. İşte şu an doğan çocuklar, nesiller daha farklı doğuyor. Evet, bu belki yaşam tarzı bakımından farklılık var. Giyiniş tarzı, yani bu maddi görünen şeylerde farklılık var. Ama manevi anlamda insan fıtrat üzerine yaratılmış, yani İslam dini üzerine yaratılmıştır. İşte bu dosdoğru dindir fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Allahu Teala bize bu Rum suresinde bu şekilde mesaj veriyor arkadaşlar. Efendimizin bir hadis-i şerifine bakalım. Dünyaya gelen her insan fıtrat üzerine, işte demiştik ya fıtrattan bahsedeceğiz diye, tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar. Ne demek? Yani her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Sonradan anne babası tarafından ya Yahudileştirilir veya Hristiyanlaştırılır veya başka bir dine mensup olur. Yani bir bebek, bir dünyaya gelen yeni bir çocuk arkadaşlar, İslam fıtratı üzerine doğar demiştik. Arkadaşlar din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerde ve Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kuruludur diyeceğiz. Din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerde Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kurulmuş bir yapıdır. <clears throat> Arkadaşlar, İslam dini her zaman tevhidi ön plana çıkartır. Önce Allah'ın varlığı ve birliğinden bahsedeceğiz. Hayatın her aşamasında tevhid vurgusu ön plana çıkar. İslam dininde arkadaşlar Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeyi ortak koşmamak ve yalnızca ona kulluk edip ancak oradan yardım dilemek emredilir. İslam dininde birinci şart, birinci öncelik budur arkadaşlar. Allahu Teala buyuruyor ki ben ahirette e, tüm Müslümanları, iman eden tüm insanları affedebilirim. Ancak bana şirk koşan ve e, kul hakkıyla gelen kimseler hariç. Kul hakkı ve Allah'a şirk koşmak, bunlar çok önemli esaslar, esaslardır arkadaşlar.
Peki arkadaşlar, din birey ilişkisi nasıl olur? Nasıl gerçekleşir? Din bir defa bireyin yaşamına anlam katar. Ben bu dünyaya niçin gönderildim? Neden bu dünyadayım? Bunun cevaplarını insan öğrenir, birey öğrenir ve ona göre yaşamını sürdürür. İnancı sayesinde bir insan neye, ne kadar, nasıl değer vereceğini bilir. Bu dünyadaki varlıklara, Allah'ın yarattığı olan şeylere ne kadar değer vermeliyim? Onlara kendimi ne kadar bağlamalıyım? Bunun bize cevaplarını verir. Biz de ona göre hareket ederiz. Allah'ın yarattığı varlıklara Allah'tan daha çok sevgi beslemek insanın her zaman zararına olur ve Allahu Teala kişiyi en çok sevdiğiyle sınar. Din arkadaşlar bizim <clears throat> bu dünyadan sonra neler olacağının cevabını da bize verir ve biz de ona göre hareket ederiz. Yok olacağını düşünen bir insan bu dünyada nasıl hareket eder? Nasıl olsa ben yok olacağım düşüncesiyle her türlü kötülüğü yapabilir. Neden? Güçlü olmak adına. Güçlü olabilmek, daha çok zengin olabilmek, daha çok para kazanmak. Çünkü hesap vereceği bir merci yoktur kendi düşüncesiyle. Ama inançlı bir insan neyi düşünür? Ahiret vardır. Para kazanacağı zaman helal yolların peşine düşer. Çünkü ahiret inancı vardır. O kazandığı para ona sorulacaktır. Sen bu parayı nerede kazandın? Nasıl kazandın? Helal yolla mı, haram yolla mı kazandın? Bunları e, bize soracağı için biz kendimizi ona göre dizginleriz, ona göre hareket ederiz. Mazlumu ezmeyiz, ona sahip çıkarız, yardım ederiz. Din bize bunu aşılar arkadaşlar. Peki din sadece bireyi mi odaklar? Hayır, sadece birey değil, toplumu da içerisine alır. Topluma da bazı kurallar, bazı emirler verir. Din sadece birey odaklı kurallar koymaz. Toplumları ve toplumlar arası ilişkileri de iyiye ve güzele yöneltmek üzere hükümler ortaya koyar. Adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyeleriyle toplumu iyiye ve güzele yöneltir. Cuma hutbesinde erkekler tabii daha çok e, duymuşlardır. E, İmam Efendi'nin okuduğu bir ayet-i kerime var. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir. Bu ayet-i kerimeyi her cuma günü imam hutbede insanlara seslendirir, okur. Bu da bizim e, İslam dininin toplumlar arası ilişkilerin nasıl olması gerektiğini çok güzel bir şekilde ifade eder arkadaşlar.
Biz günlük hayatımızda pek çok olumsuzluklarla karşı karşıya geliriz. Allah'a iman eden bir kimse e, ne yapar arkadaşlar? Tabii ki Allah'a sığınır. Bu zorlukların elbet bir gün biteceği, bir yokuştan sonra elbet bir kolaylık geleceğini bilir ve ondan, Rabbinden dayanma gücü alır. Bu psikolojik anlamda da insanı rahatlatır ve sakinleştirir. İnsan dünya ve ahiret mutluluğunu dinin rehberliği sayesinde alır arkadaşlar. Evet, bu konumuzun sonuna geldik. E, konumuzla alakalı, ünitemizle alakalı bol bol test çözmenizde fayda var. Bir sonraki ünitemizde, dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.